Merhaba. Cam imalatı programını çalıştırmak için öncelikle komut paneline FacadeCAM yazıyoruz. FacadeCAM program ekranı geldiğinde buradan cam imalatı butonuna tıklayarak programı çalıştırıyoruz. Bizi cam imalatı penceremiz karşılamaktadır. Bu pencerede imalat çizimleri için sütun adeti ve cam imalatları için imalat kodu girmemiz istenmektedir. Ayrıca cam imalatlarımızın Excel'e dökümünü istiyor isek Excel'e çıktı al seçeneğini işaretlemeliyiz. İstediğimiz verileri girdikten sonra cam seç butonuna basarak işlemimize devam ediyoruz. Program layer tespiti için bizden bir objeyi tıklayarak seçmemizi beklemekte. Böylelikle tıkladığımız objenin layer bilgisini alarak layer filtresi oluşturmaktadır. Bu sayede birçok farklı layer'da çizimlerin bulunduğu bir ekranda imalatını çıkarmak istediğiniz cam çizimlerini rahatlıkla seçebilirsiniz. Seçim sonrası program imalatların oluşturulmasını istediğimiz bir yeri belirtmemizi bekleyecektir. İstediğimiz herhangi bir yere tıklıyoruz. Program belirlediğimiz sütun sayısı kadar cam imalatı oluşturup bir alt satıra geçerek kalan imalat çizimlerine devam etmektedir. Aynı zamanda girdiğimiz imalat kodu ile montaj planını kodlamaktadır. Cam çıta imalatı için yeniden FacadeCAM programımızı açıyoruz. FacadeCAM program ekranı geldiğinde çıta imalatı butonuna tıklayarak programımızı çalıştırıyoruz. Bizi çıta imalatı penceremiz karşılamaktadır. Bu pencerede imalat çizimleri için sütun adeti girmemiz beklenmektedir. Cam imalatı seç butonuna tıklayarak cam imalatlarımızı seçiyoruz. Program cam imalatlarında kodlu olan kod ve adet bilgisini alarak çıta imalatlarının içine aynı şekilde kodlayarak çıta imalatlarını çizmektedir. İyi çalışmalar dilerim.